Balıkesir'in Edremit ilçesinde bir ve üç yaşında iki kardeşin hayatını kaybettiği yangın faciasında neler yaşandığını görgü tanıkları anlattı.
Ben koşa koşa geldiğimde ev cayır cayır yanıyordu. Yani yapacak bir şey yok. İtfaiyeye haber vermişler. İtfaiye geldi. İtfaiye görevini yaptı. Baba bir yerde, anne anne farklı bir yerde. Yani çocuklar yalnız. Yangının nasıl çıktığı belli değil. Yangın çocukların olduğu bölümde çıkıyor.
Ben bir çıktım, yatıyorduk biz. Çıkınca elinde yorgan aşağı iniyordu. Beni merdivenden içeri sokmadı. Sokaydı belki ben kurtaracaktım da.
Kim sokmadı sizi eve?
Gelin. Yangını görünce geldik ama sokmadı beni. Sokarsa da ben belki de kurtaracaktım da. Kendim yancı yediğime bile bakmayacaktım da. Atacaktım yani çocuklar için kendimi.
E, maalesef çok üzgünüz. İki yavrumuz hayatını kaybetmiş. Hepimizin başı sağ olsun.
Coşkun, Coşkun diye bağırıyorum hemen. Coşkun nerede? Duyduk uyuyor.